Evet kıymetli arkadaşlar merhaba. Geçtiğimiz derste ilk işgallerden bahsetmiştik. İlk işgaller karşısında münferit bazı gerçekleşen tepkilerden bahsetmiştik. Hasan Tahsin gibi, Kara Mehmet Çavuş gibi isimlerden bahsetmiştik. Bugün cemiyetler konusundan bahsedeceğiz. Cemiyetler konusu öyle görüldüğü gibi arkadaşlar ya da öğrencilerin zihninde canlandığı şekliyle zor bir konu değil. Belki de İnkılap tarihinin en kolay konusu. Sadece biraz dikkatli dinlememiz gerekiyor. Cemiyetler deyince ne anlamamız gerekiyor? Cemiyetler konusundan nasıl sorular gelecek? Bunların hepsini konuşacağız. Cemiyetler deyince öncelikle hemen iki başlık altında inceleyeceğimizi bilmemiz gerekiyor. Cemiyetlerimiz iki ayrı. Bir, faydalı cemiyetler, yani milli mücadeleye hizmet etmek üzere kurulan cemiyetlerimiz. İkincisi zararlı cemiyetler. Zararlı cemiyetleri de kendi içinde ikiye ayırdık. Bir, Türklerin kurmuş olduğu zararlı cemiyetler. İki, azınlıkların kurmuş olduğu zararlı cemiyetler. Türklerin kurmuş olduğu zararlı cemiyetlerin bir diğer ismi ise arkadaşlar milli varlığa düşman cemiyetler. Yani Türk olmalarına rağmen kurtuluşu manda ya da himayede arayan, aslında bize zarar veren cemiyetler olarak ifade edebiliriz. Peki öncelikle bu cemiyetlerden bahsetmeden önce cemiyetler ne işe yarar, ne amaçla kuruldular? Arkadaşlar faydalı cemiyetlerin bir ortak özelliği var. Bunların hepsi milliyetçi kuruluşlar. Yani Türk milletinin kurtuluşunu yine Türk milletinin kendi mücadelesinden kaynaklanacağına inanan kesim. Bunların hepsi milliyetçiler. Bunların hepsi milli mücadele yanlısı olan cemiyetler ve Anadolu'da insanların bir araya gelmesiyle, organize olmasıyla kurulmuş olan cemiyetler. Sorularda şuna dikkat edeceğiz. Eğer soruların içerisinde bölge ismi, şehir ismi varsa, bölge ismi varsa diyebiliriz ki bunlar faydalı cemiyetler. Çünkü zararlı cemiyetleri anlatırken göreceğiz. Buralarda bölge ismi telaffuz edilmiyor. Yine arkadaşlar size bir tüyo olması açısından söyleyeyim. Faydalı cemiyetlerin hepsinde müdafaa-i hukuk cemiyeti ifadesini göreceğiz. Yani şu M H C kısaltmasını gördüğümüz zaman bileceğiz ki bu cemiyetler faydalı cemiyetler. Yani millete hizmet eden milli cemiyetler diyeceğiz. Peki o zaman şu faydalı cemiyetler, yani milli cemiyetler ne iş yapmışlar, nasıl kurulmuşlar, biraz bunlardan bahsedelim. Öncelikle Trakya Paşaeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti ne dedik? Bir cemiyetin içinde müdafaa-i hukuk cemiyeti ifadesi geçiyorsa bunun faydalı olduğuna kanaat getirebiliriz. Yine ne dedik? Bir cemiyette eğer bölge ismi varsa yine buranın faydalı bir cemiyet olduğunu hemen aklımıza getirmemiz gerekiyor. Trakya neresiydi? Hatırlayalım. Trakya dediğimiz yer hemen Boğazların öte tarafı. Doğu Trakya dediğimiz yer. Balkanlar. Peki Trakya Paşaeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Şu kelimelerin de analizini yapalım. Müdafaa ne demek? Müdafaa demek korumak demek.
Hukuk ne demek? Hak. Haklar. O zaman ne oldu? Trakya Paşaeli'nin, yani Doğu Trakya'nın haklarını koruyan cemiyet. O zaman bunun amacı nedir? Doğu Anadolu, özür diliyorum, Doğu Trakya'da gerçekleşecek olan bir işgale karşı, bir tehlikeye karşı Doğu Trakya'nın haklarını müdafaa etmektir. Peki bizim Doğu Trakya'mızı hatırlayalım, Paris Barış Konferansı'nda çizdiğimiz haritada Doğu Trakya'yı kimler işgal etmeye kalktı? Yunanlılar. O zaman Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin amacı nedir? Doğu Trakya'ya gerçekleşmesi ihtimal olan, gerçekleşeceği gözüken Yunan işgaline karşı Trakya'yı korumak. O zaman şöyle diyeceğiz buraya: Yunan işgaline karşı Doğu Trakya'yı korumak. Çok basit. İsminden anlaşılacak. Önemli olan Paris Barış Konferansı'nda çizdiğimiz o haritayı, o tabloyu zihnimizde sürekli canlı tutmak. Doğu Trakya'yı kim işgal etmek istiyor? Yunanlılar işgal etmek istiyor. O zaman Müdafaa Hukuk Cemiyeti faydalı bir cemiyetse, Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin amacı nedir? Yunan işgaline karşı Doğu Trakya'yı korumak. Bu kadar basit. Peki gelelim İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Hemen şu kısaltmayı tekrar buraya yazalım. M H C. Ne demiştik? Şehir ismi varsa, bölge ismi varsa bu yüzde yüz nedir arkadaşlar? Faydalı bir cemiyettir. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. İzmir'in haklarını koruyan cemiyet. Peki İzmir, geçtiğimiz derste bahsettik. Hasan Tahsin kimlere karşı ilk kurşunu sıkmıştı? Yunanlılara karşı sıkmıştı. O zaman İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti faydalı bir cemiyetse o zaman amacı nedir? İzmir'i müdafaa etmektir. İzmir'i kime karşı müdafaa etmektir? Yunan işgaline ve ilhakına karşı. Şöyle diyeceğiz. Yunan işgaline karşı İzmir'i ve çevresini korumak. Evet. Devam edelim. Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti. Ne dedik? Şehir ismi varsa faydalı cemiyettir. Muhafaza ne demek? Muhafız kelimesini biliyorsunuz. Koruyan demek. Muhafaza korumak demek. Yani müdafaa ve muhafaza aynı şey demek. Trabzon'un haklarını muhafaza eden cemiyet. O zaman Trabzon'u koruyacaksa, Trabzon'un hukukunu koruyacaksa bunlar kime karşı bu hukuku koruyacaklar? Hatırlayalım. Paris Barış Konferansı'nda bahsettiğimiz üzere Trabzon ve çevresini, yani Doğu Karadeniz'i kimler işgal etmek istiyordu? Pontusçu Rumlar. Neden Rumlar? Hatırlayalım. Geçtiğimiz derslerde de ifade ettik. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış bir yılında nereyi fethetti? Trabzon'u fethetti. Evet, Trabzonspor'un da bu arada ismine bin dört yüz altmış bir Trabzonspor değil mi? Neden Trabzonspor bu şekilde bir ifade kullanmış? bin dört yüz altmış bir yılında Fatih Sultan Mehmet burayı fethettiği için. Kimlerin elinden aldı burayı? Evet, Pontus Rum'un elinden aldı. O zaman bu bölgede yaşayan Rumların hala ne hayali var? Burada eskiden olduğu gibi bin dört yüz altmış birde yıkılan Pontus Rum Devleti'ni kurmak. O zaman onların Pontus Rum Devleti'ni kurmak gibi bir amacı varsa bizimkilerin amacı nedir? Trabzon'u Pontus Rumculara karşı korumak. O zaman şöyle diyoruz: Trabzon ve çevresini Pontusçu Rumlara karşı muhafaza etmek, korumak diyeceğiz arkadaşlar. Peki devam edelim. Reddi ilhak. İlhakın ne anlama geldiğini geçtiğimiz ders söylemiştim. İlhak neydi? Bir devletin sınırındaki devletin topraklarını kendisine katması. O zaman red ne demek? Türkçemizde de olan bir şey, kabul etmemek. İlhakın kabul edilmemesi. İlhakın reddi. İlhakın reddi. Bazı ifadelerden bahsetmiştik derslerimizde. Yine ifade edelim. Osmanlıca'da trenin yanında I, I, U, Ü gibi ayrımları gördüğümüz cümleleri şöyle ifade edeceğiz. Önce şu cümleyi ne yapacağız? Birinci cümle olarak değerlendireceğiz. Bunu ikinci cümle olarak değerlendireceğiz. Mesela, mesela ne diyelim? Kuvayi Milliye. Evet, birinci cümlemiz bu. Milli, kuvayi ne demek? Kuvvetler. Ne oldu? Milli kuvvetler oldu. O zaman şu ifadeyi gördüğümüz zaman ne yapacağız? Önce ikinci kelimeyi söyleyerek kelimeyi tam anlamıyla anlamaya çalışacağız. Kalıbı tam anlamıyla anlamaya çalışacağız. Peki reddi ilhak ne demek o zaman? İlhakın reddi. Peki bizim topraklarımızı kim ilhak etmek istiyor? Yunanistan ilhak etmek istiyor. Neydi onların o amacına verilen isim? Megali İdea. O zaman reddi ilhakın amacı nedir? Reddi ilhakın amacı İzmir'in Yunanistan'a ilhakına karşı kurulmuş. Evet, yani İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nden hemen sonra kurulmuş olan cemiyetimiz hangisiymiş? Reddi İlhak Cemiyeti'ymiş. Amacı neymiş? Tekrardan ifade ediyorum. Megali İdea'ya karşı. Yani Megali İdea ne? Yunanistan'ın bizim topraklarımızı içine almayı hedeflediği düşüncenin ismi. Onu bir daha şuraya yazalım.
Megali İdea. Evet, yani büyük fikir ya da büyük Yunanistan hayali. Bu, bunun bir hayal olduğunu onlara hatırlatmak üzere ne yapmışız? Reddi İlhak Cemiyeti'ni kurmuşuz. Gelelim Kilikyalılara. Ne dedik? Ne dedik? Kilikyalılar, arkadaşlar Kilikya bir bölge ismi. Ne dedim ben size? Bölge ismi ya da şehir ismi gördüğümüz zaman bunun faydalı cemiyet olduğuna kanaat getireceğiz. Kilikya, Adana ve Çukurova bölgesinin eski ismidir arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız. Kilikya'nın üstünü çizeceğiz. Buraya Adana yazacağız. Şimdi okuyalım ne oldu? Adanalılar. Adana bölgesini korumak üzere kurulmuş olan faydalı cemiyetimize biz ne diyormuşuz? Kilikyalılar. Peki bu en fazla karıştırılan en fazla karıştırılan cemiyetlerden bir tanesi. İsmi yabancı gibi durduğu için öğrencilerimiz genellikle Kilikya'yı duyduğu zaman hemen onu zararlı bir cemiyet olarak değerlendiriyorlar. Öyle değil arkadaşlar. Adanalıların Fransız ve Ermeni çetelere karşı bölgeyi işgallerini engellemek amacıyla kurulmuş faydalı cemiyetimize biz Kilikya diyoruz. Peki Fransızların Adana ve Çukurova bölgesinde oluşunu anlıyoruz. Ama Ermenilerin burada ne işi var? Ermeniler normalde vilayet-i Sitte'de yaşıyorlar. Yani Doğu Anadolu bölgesinde yaşıyorlar. Burada Ermeni'nin ne işi var? İşte tam bir sınav sorusudur burası arkadaşlar. Biliyorsunuz biz Ermeni tehcirinde Sevk ve İskan Kanunu'nu çıkarttığımızda Doğu Anadolu bölgesinde köy baskınları yapan, oralarda ciddi katliamlar yapmış olan Ermenileri ne yaptık? Daha fazla bölgede karışıklık çıkarmalarını engellemek amacıyla tuttuk güney bölgelere gönderdik. Nereye? Adana'ya gönderdik, Mersin'e gönderdik, Hatay'a gönderdik, Suriye'ye gönderdik, Filistin'e gönderdik, Lübnan'a gönderdik. Yani güney bölgelere doğru buradaki Ermenileri sevk ve iskan etmiştik. İşte o Ermeniler bölgeye gelip tekrardan organize oldular ve çeteleşmeye başladılar. Çukurova bölgesinde milletimize saldırmaya başladılar. O zaman Fransız ve Ermenilerin Çukurova ve çevresindeki saldırılarını önlemek amacıyla kurduğumuz faydalı cemiyet aşağıdakilerden hangisidir derse ne diyeceğiz? Kilikyalılar diyeceğiz. O zaman şöyle yazalım buraya. Adana ve çevresini. Çevresi deyince neresi? Çukurova bölgesi. Adana ve çevresini Fransız ve Ermeni çetelere karşı korumak amacıyla kurduğumuz faydalı cemiyetimizin ismi Kilikyalılar Cemiyeti. Gelelim Milli Kongre Cemiyeti'ne. Milli Kongre Cemiyetimiz arkadaşlar diğerlerinden biraz daha farklı. Neden? Bu cemiyetlerin hemen hepsi bölgesel. Ne demek bölgesel? Yani bulundukları bölgedeki işgallere karşı halkı bilinçlendirmek amacıyla kurulmuş. Fakat Milli Kongre Cemiyeti böyle değil. Milli Kongre Cemiyeti diğerlerinden biraz daha farklı çalışıyor. Ulusal bazda çalışıyor. Ne demek ulusal? Yani ülkenin geneline hitap eden bir cemiyettir arkadaşlar. Diğerlerinden ayrılan özelliği ise nedir? Evet, basın yayın yoluyla mücadele etmiştir. O zaman şöyle diyeceğiz. Milli Kongre Cemiyeti ulusaldır ve basın Yayın yoluyla mücadele etmiştir. Basın yayın yoluyla mücadele etti. Evet, Milli Kongre Cemiyeti ile ilgili ne dedik? Diğerlerinden farklı olarak ulusal anlamda çalışıyordu ve basın yayın yoluyla mücadele ediyordu. Basın yol, yayın yoluyla mücadele etmek ne demek? Çıkarttıkları neşriyatlarla, yazılarla, gazetelerle, dergilerle milleti bilinçlendirmek, milli mücadeleye insanları yönlendirmek amacıyla kurulmuş olan bir cemiyetti dedik. Peki Anadolu kadınları, adı üstünde Anadolu kadınları deyince aklımıza ne gelecek? Mesela Osmanlı Devleti konularını işlerken kuruluş dönemi yedinci sınıf bilgilerimizi hatırlayalım. Anadolu'da kurulan beyliklerin içerisinde neden Osmanlı Beyliği daha hızlı büyümüştü? Çünkü Anadolu'nun içerisinde kurulmuş olan bazı kuruluşlar, bazı organizasyonlar kimi desteklemişlerdi? Osman Gazi'yi desteklemişlerdi. Mesela bunlardan bir tanesi de Baciyani Rum'du. Yani Anadolu Kadınları Teşkilatı. İşte geçmişte de yaşandığı gibi kadınlar her dönemde ne yapmışlar? Milli mücadeleye destek verdikleri gibi devletlerin yanında yer almışlar. O zaman Anadolu kadınları ne yapmış? Anadolu'da bulunan kadınları hem cephe gerisinde hem de milli mücadeleye hazırlamak adına ciddi mücadeleler vermişler. Anadolu Kadınları Cemiyeti nerede kuruldu? Yine arkadaşlar Sivas'ta, Sivas Valisi'nin eşi tarafından kuruldu. Tarafından kuruldu. O zaman bir hanımefendinin kurmuş olduğu, başını çekmiş olduğu bir teşkilattan söz ediyoruz. Şimdi gelelim Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne. Burayla birlikte faydalı cemiyetler konumuzu tamamlayacağız. Arkasından zararlı cemiyetleri hep birlikte işleyeceğiz. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni şöyle bir anlamaya çalışalım. Doğu Anadolu bölgesini, Doğu Anadolu bölgesinin hukukunu, Doğu Anadolu bölgesinin haklarını müdafaa eden cemiyet. Doğu Anadolu bölgesinde nasıl bir tehlike var ki böyle bir cemiyet kurulmuş? Hatırlayalım. Vilayet-i Sitte dediğimiz bölgede neydi bunlar? Reptes, Van, Elazığ, Bitlis, Diyarbakır, Erzurum, Sivas. Biliyorsunuz Ermeniler bu bölgeleri alıp kendi topraklarına katmak istiyordu. Yani büyük bir ne? Ermeni devleti kurmayı hayal ediyorlar. Neresi büyük Ermeni dedikleri yer? Hazar Denizi'nden başlayıp Antalya'ya kadar olan bölge. Bu bölgeyi kendi topraklarına katacaklar, ilhak edecekler. Büyük Ermenistan'ı kuracaklarmış. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti de bunlara dur demek amacıyla kurulmuş olan bir cemiyettir. Bunun bir diğer ismi ise Vilayeti Şarkiye. Vilayeti Şarkiye. Peki hemen hatırlayalım. Şark ne demek? Evlerimizde de şark odası olur değil mi? Şark ne demek? Şark doğu demek. Vilayet iller demek. Yani doğu illerini koruyan, doğu illerini müdafaa etmek amacıyla kurulmuş olan cemiyetimizin ismi. Neydi bunların amacı? Evet, Doğu Anadolu bölgesindeki, şuraya yazalım bunu da.
Ermeni işgaline karşı kurulmuştur diyeceğiz arkadaşlar. Faydalı cemiyetlerimiz bunlar. Faydalı cemiyetlerin hemen hepsi bölgeseldir. Öncelikle bunu unutmayacağız. Milliyetçidirler. Bölgelerini korumak amacıyla kurulmuşlardır. Vatan millet sevdalısı insanlar tarafından oluşturulmuştur. İlk başta ellerinde silah yoktur. Burası son derece önemli. Faydalı cemiyetlerin elinde silah yok. Silahı kullanacak olan kim? İleride kurulacak olan Kuvayi Milliye, yani direniş örgütleri, yani milli kuvvetler. Peki bunların elinde hiç mi silah olmadı? Başlangıç aşamasında ellerinde silah yok. İlerleyen süreçte Kuvayi Milliye'ye destek vermek amacıyla faydalı cemiyetlerimizde ne olacak? Silahlanacaklar. Peki bize buradan nasıl bir soru gelebilir? Bize buradan gelmesi muhtemel olan soru deyince hemen aklımıza Kilikyalılar gelecek. İsmini karıştırmayacağız. Kilikya deyince yabancı ya da zararlı bir cemiyet olarak düşünmeyeceğiz. Kilikyalılar Adana ve çevresini, Çukurova çevresini Fransız ve Ermeni çetelere karşı korumak amacıyla mücadele ettiler. Yine buradan sorusu soru gelmesi muhtemel olan yer Milli Kongre'dir arkadaşlar. Şöyle bir soru sorabilir. Verir mesela bunları size. Aşağıdakilerden hangisi amaç ve yöntemi bakımından diğerlerinden daha farklıdır? Evet, soruyu tekrar edeyim. Bu sırada siz de düşünün. Aşağıdaki cemiyetlerden hangisi amaç ve yöntem bakımından diğerlerinden daha farklıdır? Cevabımız Milli Kongre Cemiyeti olacak. Neden Milli Kongre Cemiyeti? Çünkü Milli Kongre Cemiyeti ulusaldır. Ülkenin tamamını kurtarmak amacıyla çalışmıştır. Diğerleri bölgeseldir. Yine Milli Kongre Cemiyeti basın yayın yoluyla mücadele etmiştir. Yani gazete ve neşriyatlarla milli mücadeleye destek vermiştir. Evet arkadaşlar, faydalı milli cemiyetlerimiz bunlar. Önümüzdeki derste zararlı cemiyetlerle devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.